Go. Bastım. Hadi bakalım. Joining the season. Uh, dokuz kişi güzel. Hem de A klasmanında gayet güzel. Radulf var mı? Rango! Rango geldi, Radulf da geldi. İki tanıdık var. Sayın Rango neredesiniz efendim? Chat'e de yazın lütfen, rica ediyorum. Rango geldi. Oo. Aha, Rango gitti. Ha, en üstte, tamam, gitmemiş. Gitmemiş en üstte. Hangi pist bu arada? Hangi pist? Japonya. İşte bu. Suzuka'dayız. İşte bu. Suzuka'dayız. Hadi bakalım. Hemen liverimizi de seçelim. Liverimizi daha doğrusu. Buradayım hocam, geldim. Eyvallah Rango. Hadi bakalım. Ee, şu an üç kişiyiz lobide tanıdık olarak. Diğer arkadaşlar tanıdık değil. Hadi bakalım. on iki kişi güzel sayı. Yani A lisansı için gayet güzel sayı. Hadi bakalım başlıyoruz. Suzuka'da inşallah güzel yarışımız geçer. Spinsiz bir yarış. Hepsi A klasmanı. O da önemli. Son yarışımızı yapalım. Sonra gideriz. Bu arada Discord'umuzda olmayan varsa şu an chatimizde olup da ünlem D C yazarak Discord'umuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca e, şimdiden YouTube'a selam diyor Mininho. Ayrıca ünlem YouTube yazarak da YouTube'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Aynen, bu video güzel olursa YouTube'a atarız. Mininho'nun dediği gibi. Yatmam lazım zaten. Yarın iş var. Tamam Radulf. Ranked'da birbirinin içinden geçme işi değişiyor mu? Değişti değişti. O lisans atladığın zaman, lisans D'deysen öyleymiş. C, B ve A'ya geçtiğin zaman o iş değişiyor. Hatta setup bile seçebiliyoruz yani. Neydi? Brezilya'ydı. Ya pardon, Japonya'ydı. Tamam. Yağmur yok. O zaman let's go. Şu an içinden geçmiyoruz. Hatta standartta. Car damage standartta. Bir yarış attım. Keyifsiz de oynamaya devam edeyim bari. Evet evet. Lisansın arttıkça o değişecek. Üçüncü vitese düşmedi be. Ayıp be.
Altıncılığa düştük. Beşinciyi geri aldık. Beşinci olmamız lazım. Hadi son virajı güzel dönelim. Haydi. Orada F P S yine bir tık düşük. Dördüncülük işte bu. Oo, bir yirmi dokuz iki sıfır üç ile dördüncüyüz. Ranked'da oynamak için sebepler gelmiş kesinlikle. Oyunun benim en heyecanlandığım yönü F bir World'tü zaten ve şu an F bir World'ü gayet hani güzel yapmışlar. Ranked sistemini güzel yapmışlar. Oynamak için büyük sebepler var. Mesela haftalık görevler de koymuşlar. Atıyorum season mesela McLaren livery'si veriyor. Bir tane görev var onu yaptığınız zaman. Hani o beyaz livery var ya, onunla oynamayı mesela çok istiyorum. Onu yaptım. Şimdi bakalım Rango. Rango'yu geçmişiz. sıfır bir ile geçmişiz Rango'yu. Raduf'ta sekizinci. dört, beş ve sekiz başlıyoruz. Hadi dostlar. Hadi bakalım. Güzel bir yarış olsun. Spinsiz, kanat kırmadığımız, hata yapmadığımız bir yarış olsun. Hadi bakalım. Güzel bir kalkış bizi bekliyor. Bence medium başlayalım ya. Şunu değiştireyim ben. Tamam. Medium başlarız. O zaman start race. Sağ taraftayız. Güzel. Güzel. İyi bir start alırsak üçüncüyü bile geçebiliriz. Hadi bakalım. Güzel bir setup buldum. Akıyor yağ gibi diyor. Hadi bakalım Radulf. İnşallah güzel olur. Ufak bir temas. Üçüncülüğü alamadık. Avantajımız vardı aslında ama başaramadık. İnanılmaz çekişmeli.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
İyi hızlanamadı Amsterdam ama geçecek yakınlıkta değiliz sanki.
Herkes birbirine saygılı oynuyor. Bu nedir böyle? Yani normalde Ranked lobilerde arkadaşlar böyle bir şey olduğu zaman çoktan patlamış olmamız lazımdı. İlginç. Gerçekten ilginç. Arkada olaylar karıştı sanki. Aynen, arkada olaylar karıştı. Rango duramadı galiba. Ah be Rango. İlk dörtlü devam ediyor. Hadi bakalım. Arkada Rocky Boy geldi. Hayır.
Orada ben niye E R S basmadım bilmiyorum.
Aynı hatayı yaptık ama ben sürüklenmedim. O sürüklendi. Ve üçüncülüğü aldık. İşte bu.
Green flag.
Ve bir hata daha geldi. İkinciliği de aldık. Yok artık. Kendine iyi bak, görüşürüz. Öyle bir giriş yeri yok yani. <laughs> Muhteşem bir yarış oluyor. İnanılmaz. Ranked Lobby'de, multiplayer'da neler oluyor? Lisans A'da. Verdi yarış dışı.
We've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button.
Advantage'a da yetişiyoruz. Overtake'imiz de full neredeyse. Basmayacağım overtake'e. Bassam geçebilirmişim.
D R S now enabled.
Gerçi en üst tur attık.
D R S
bir otuz bir dokuz yüz elli bir ile.
enabled.
Yapma. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam.
Okay, well done. That's three clean laps in a row.
Adam en üst tura attı ya.
Beautiful stuff.
Ama arkasındayım.
Keep it going.
Arkadan Steko da geliyor ama medium lastikleri var. Burada bir tık dışarı açıldı. Advantage geliyorum yavrum. Geliyorum. Bu virajı bir iyi dönemedim şundan ya. Güzel, arkadaki soft lastikli olmasına rağmen farkı açıyoruz. Demek ki bir soft'a geçince bayağı işler değişecek. Start finish yüzünde bu sefer E R S'yi açacağım. Hem E R S hem D R S ile geçebiliriz bence. Burada bile bayağı yaklaştık.
Okay, we're approaching the pit window. You're gonna be on softs.
Çok rahat, çok rahat. Aldık o birinciliği. Aldık be ya. Verstappen'in D R S açtığındaki hız farkı gibi. İnanılmaz bir hızla geçtik. Şimdi bu birinciliği korumamız lazım. İlk sektör mor. İçeri burada atmaz inşallah kendini. Bir tık E R S kullanacağım yine.
Şimdi D R S kullanıp D R S'ten kaçabilirsek muazzam olacak. Yok, kaçamadık, o zaman kapatalım. Chat'e bakamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın, chat sizde. En hızlı tur aldık.
Hey, well done on keeping it nice and clean out there.
bir otuz altı yüz on.
Good stuff. You know what they say? Consistency's half the battle, isn't it?
Güzel, bir saniye üstünde fark şu an. Haydi onu tutalım bir saniyede. Çok iyi. bir nokta ikiye çıkardık. Haydi bastır. Güzel güzel. Undercut da atmamız lazım. Bir sonraki tur giriyoruz arkadaşlar pite. Bir sonraki tur pite giriyoruz. Bu tur girmiyoruz da bir sonraki tur giriyoruz. Bu yedi sekizinci tur girişinde gireceğiz. Hatta şimdi bile girebiliriz ya. Girsek mi acaba? İnşallah o girmez. Yok yok, undercut atmam lazımdı Süleyman.
Okay, we want you to pit this lap, so push now, push.
Pite girdi bak işte, yaptı onu. Yaptı, undercut'ı yaptı, önümde çıkacak. Undercut çok kuvvetli bu oyunda ya. Hata yapmamam lazım bu. Bu tur hata yapmamam lazım. Box this lap.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Haydi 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 haydi. Önünde çıkabilirsem pitten çok güzel olacak ama ihtimal vermiyorum sanki ya.
yirmi iki saniye var. Çıkar mıyız acaba önünde? Tamam, güzel girdik pite. Hadi bakalım.
Right, let's go. Come on. That was a fantastic stop.
Come on.
Faster than we were expecting.
Hadi bakalım. Hadi önünde çıkalım. Hadi çıkıyor muyuz? Düzlüğe döndü sanki.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
Tam arkamda. Güzel. Kıl payı önünde çıktı. Kıl payı. İnanılmaz bir mücadele. Kıl payı önünde çıktık. Neler oluyor? <laughs> Suzuka'da alev aldı yarış. Suzuka'da alev aldı yarış. İşte bu. Şimdi bir de geçilmemem lazım. Hata yaptı orada, güzel.
And that's just five laps of fuel remaining.
Şimdi D R S sahibi olacak. Tamam, geçilmedik sanki. Çok yakın ya. Çok yakın. Üçüncü vitese düşmedi yine.
Hadi bakalım, Eagle Time'ı açıyoruz. sıfır beş fark, güzel.
Okay, we've got four laps of fuel remaining.
E R S, E R S de bassa yetişemez şu an. Farkı bir tık açtık, güzel. Hadi son dört tur. Şu an tam konsantre gidiyorum. Chat'e de bakamıyorum. Kusura bakmayın bu konuda arkadaşlar. Güzel döndük. Adamı bir koparamadım arkadan ya. Bir koparsam şöyle. E R S biriktiriyor mu acaba? Büyük ihtimalle biriktiriyor. Güzel. Yine yetişemez. Bu turu da atlattık. Hadi bakalım. sıfır yedi. Fark sıfır yedi. Güzel. Erken frenledik ya. Tüh. sıfır dört çok yaklaştı. Limitlerde sürüyoruz adeta. İnanılmaz.
Güzel, sıfır yedi hatta sıfır sekize çıktı fark neredeyse. Çok güzel, çok güzel. Hadi son iki tura giriyoruz hadi.
We've only got two laps of fuel left.
O da iyi dönemedi Allah'tan. Yoksa kontra verdik, sıkıntıydı yani. Of ne yarış be. sıfır dokuza çıkarmışız farkı. Çok iyi. Haydi son tura giriyoruz haydi. E R S'yi köküne kadar kullandı. Son turda da bu kadar kötü dönülmez be. Hadi son tur. Haydi.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Çok yaklaştı son tur. Tüm E R S'yi kullandı galiba. Umarım E R S'si bitmiştir. sıfır üç. Çok yakın. Bu arada ben niye E R S basmadım bilmiyorum.
sıfır altı. Burada geçemezse daha geçemez. Benzin de kıl payı yetecek. Haydi geliyor mu o birincilik? İnanılmaz bir yarış Suzuka'da. Ranked Multiplayer'da ya. Ve geldi. Ve geldi. P bir. P bir. Yes. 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 İşte bu. Muhteşem bir yarış. Muhteşem bir yarış. Sıfır hata. Sıfır hata ve P bir. İşte bu. Uh. İnanılmaz. İnanılmaz bir yarış. Advantage'ı da kesinlikle yürekten tebrik ediyorum. Çok güzel yarıştı. Bana undercut atmaya çalıştı. Ben onu sezdim ama son anda sezdim. Ben giremedim. Gerçekten muhteşem bir yarıştı. İnanılmazdı arkadaşlar. Ya Ranked Multiplayer'da, yani Ranked sisteminde böyle yarışlar yapabilmeyi özlemişiz. Gerçekten özlemişiz. Hatta özlemeyi bırak hiç yapmıyorduk. Gerçekten Ranked'da, hani rankımızın yükseleceği bir yarışta bu şekilde yarışabilmek inanılmaz gerçekten. Çok iyiydi be, çok iyiydi. İşte bu. Let's go P bir. İnanılmazdı. Rango ve Radulf var ama ikisi de e, Ra-, Rango altıncı tamamlamış. Radulf da sekizinci ama iki spin attığını söylüyor. <laughs> Sıkıntı yok. Elinize sağlık arkadaşlar. Elinize sağlık. E A iki sene hiçbir şey yapmadı ama bu olmuş harbiden diyor Radulf. Kesinlikle öyle, ben de katılıyorum arkadaşlar. Kesinlikle katılıyorum. İnanılmaz bir yarıştı ya. Adam arkamdan hiç gitmedi. Yani o kadar baskı kurduk üzerimde hata yapayım diye. O hatayı yapmadık ama. Sıfır hata, sıfır. Yes, yes. Takip için teşekkürler, hoş geldiniz.
Oh, mate, you were out there in a class of your own. That was absolutely brilliant.
That was absolutely brilliant. İşte bu. Tino mu Driver of the Day ya? Böyle bir yarışta Driver of the Day bana vermemek de yani anca böyle F I A'ya yakışırdı. Mekanik olarak oyunda harbi gelişme vardı. Kesinlikle kesinlikle. Sürüş çok iyi hissettiriyor abi izlerken en azından. Aynen Emcoten. İnanılmazdı. Emrah yirmi altı altmış iki takip için teşekkürler efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Suzuka'da, Japonya'da en büyük kupa K H Y'nin ellerinde. Tolerans kırk bir kırk bir takip için teşekkürler efendim. Hoş geldiniz. Kanka bir şey soracağım. Guys kısmında en başta Unlock Engineering görevi var. Nasıl yapacağım onu demiş. Hemen söylüyorum Mehmetcan. Hemen gösteriyorum. Hemen bu ekrandan gidelim, hemen göstereceğim. Kaç puan aldık? yüz on beş puan geldi. Tamam, bu puanla artık birinci oluruz diye düşünüyorum. Edvan gördüğü anda şaşıracak yani bu adam ne yapmış diye. Şimdi hemen gösterelim arkadaşlar. Şöyleciğime. Of be, ne yarıştı ya. Şimdik. sıfır yedi ile yani hiç arkamdan çıkmadı gerçekten. İnanılmazdı ve en hızlı turu da Amsterdam almış. Ve en hızlı tur olarak Advantage'dan hızlıymışız. Yani Amsterdam olmasa en hızlı tur da bizde olacakmış.
Şu turlarıma bir bakmak istiyorum ya. bir otuz, otuz bir, otuz bir. Bak şurada şu dört tur var ya, inanılmazdı gerçekten. Hatta şununla beraber inanılmazdı. Vallahi helal olsun. Gerçekten kendimi şu an takdir edesim var yani. <laughs> Ama inanılmaz bir yarıştı. Bunu size izlettiğim için gerçekten gurur duyuyorum arkadaşlar. Böyle bir yarışta da yayını kapatacak olmamız süper olacak. Benden bugünlük bu kadar. Gerçekten süper bir yarıştı. Süper bir, e, etkinlikti. Yani F bir World'ü bu kadar güzel yapmalarına çok sevindim. Teknoloji levelimiz iki yüz elli birde. A lisansındayız. A lisansında da birincilik almaya devam ediyoruz. Özellikle Suzuka'da. Bu hafta bittiği zaman muhtemelen bu, e, bronzdan silver'a geçeceğiz. Sonra hafta hafta yükseleceğiz diye düşünüyorum. Her hafta yükselirsek bir dört beş hafta elitte oluruz. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın dostlar. Videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basıp basmayı unutmayın, unutmuyorsunuz lütfen. Bir de abone değilseniz lütfen abone olun. Çünkü artık bin abone olmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.